Geçmiş dedim ya, peşini bırakmaz insanın. Atının terkisine ne koyduysan o kovalar seni. Kızgın demir bir kere dağladı mı gönlünü, acısı bir ömür silinmez. O hakikat bir gün gelir yüzüne çarpılır. Hakikat kimden gelirse gelsin hakikattir. Benim hakikatim de bu. Pişmanlığını bir ömür ruhumda taşıdığım günahım iki yakamı bir araya getirmedi. Birini gurbet elde kaybettim evlatlarımın, ikisini birbirinin içinde. Ben, Ciritçi Abdullah, bildiğim bir şey varsa, geçmiş, o vagon vagon giden zaman peşini bırakmaz insanın.